Ben Neema Kisenge, on üç yaşındayım ve Tanzanyalıyım.
Hello, my name is Neema Kisenge. I'm thirteen years old and I'm from Tanzania.
Filmler üzerinden, dergiler üzerinden, çizgi filmler, sosyal medya ve dergiler aracılığıyla bizi nasıl etkiliyor?
Today, I'm going to, I'm going to talk about how tobacco advertising affects us through movies, um, cartoons, social media, and magazines.
Bundan bahsetmek istiyorum. Medya yıllardır karakterleri sigara içerken gösteriyor bize. Özellikle genç izleyicilere havalı ve böyle normal görünmesini sağlıyorlar.
Uh, for years, the media has shown us characters who vape uh, influencers making it cool and normal for the younger viewers, especially.
Yasaklara rağmen tütün endüstrisi hala insanlara ulaşmakta. Influencerlar, sosyal medyadakiler tütün ürünleriyle çekilmiş fotoğraflar paylaşıyorlar.
Um, despite bans, the tobacco industry still reaches people.
Sigara içmeyi cazip hale getiriyorlar. Ayrıca dergiler şık fotoğraf çekimleri yapıyorlar.
For example, influencers can post pictures of their tobacco in uh, the tobacco products, making smoking look appealing to their followers.
Tütüne yer veriyorlar. Bunlar olumsuz bir etkiye tabii katkıda bulunuyor. Bu reklamlar ciddi birer sağlık riskine rağmen sigara içmeyi cazip hale getirmekte.
Additionally, magazines features tobacco in stylish photo shoots, uh, which also cre- uh, which also creates a negative impact.
E, bu tehlikeleri vurgulamak için e, katı kurallara e, ve e, farkındalık kampanyalarına ihtiyaç var.
Um, these ads glamorize smoking despite its serious health risks.
E, katı kurallara ihtiyaç var. Bilinç arttırmamız gerekiyor. E, ve
Um, we need strict rules and awareness campaigns to highlight these dangers.
tütün reklamlarının medyaya nasıl sızdığının farkına vararak halk sağlığını koruyabiliriz ve sigara içmeyi caydırabiliriz.
By recognizing how tobacco
Teşekkür.